Merhaba arkadaşlar. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Selam, ben Zübeyde. Sizlere Elazığ'dan yazıyorum. Elazığ'a bağlı Sezene köyünde yıllar önce bir olay yaşandı. Köyümüz dağların yamaçlarında kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdeydi. Köyün çoğunluğu geçimini hayvancılıktan sağlardı. Az da olsa toprağı olan vardı ama geneli hayvancılıkla uğraşırdı. Bizim de keçilerimiz vardı. Sütünü sağar peynir yapardık. Bazen köyleri dolaşan ve süt toplayanlar olurdu. Onlara verirdik. Kurban bayramına yakın babam ve abilerim keçileri şehre götürür satarlardı. Elde kalanlar geri gelir, gelecek seneye kalırdı. Tabi bunlar hep zarar. Köyde iş imkanı olmadığı için köyün erkekleri birer ikişer köyden ayrılmaya başladılar. Ya Elazığ'a ya Erzincan'a ya da İstanbul'a gidiyorlardı. Birkaç yıl içinde köyde neredeyse genç erkek kalmamıştı. Abilerim bile askerden geldikten sonra hep İstanbul'a göçtüler. Çocuklar, yaşlılar ve çobanlar dışında bütün gençler çalışmak için göçmüşlerdi. Haklılardı da. Çünkü köyde hayvancılık ve az da olsa çiftçilikten başka bir iş yoktu. Genç erkekler köyü terk edince biz yaklaşık on iki tane genç kız akşamları dahi bir araya gelir, köyde özgürce gezer olduk. Anne babalarımız da bu kızlar nasıl evlenecekler diye kara kara düşünmeye başlamışlardı. Ama biz pek takmıyorduk. Tabi o zamanlar komşu köyde hısım akraba düğünleri olunca anne babalarımız hemen bizi düğünlere götürürlerdi. Sebebi de belki biri görür beğenir de dünürcü olur diye. Ama nerede? Ne arayan var ne soran. Şehre giden gençler de genelde oralardan evlenmeye başlayınca özetle köyde genç kızlar toplu olarak evde kaldık. Çoğumuz yirmi yaşımızı aşmıştık. Eskiden yirmisini aşana evde kalmış derlerdi. Hakikaten de yirmi dört yirmi beş yaşındakiler hala evlenememişlerdi. Ben aslında çok kafaya takmıyordum bu durumu. Evlenmesem ne olur diyordum. Hem evlenenler sanki çok güzel bir hayat mı yaşıyor? Bir gün yakın arkadaşım olan Cemile canı sıkkın halde bize geldi. Hadi gel biraz dolaşalım dedi. Cemile ile beraber dolaşmaya başladık. Karşımıza yaşlı bir kadın çıktı. Bir elinde bohçası, bir elinde de bastonu zar zor yürüyordu. Tanımadığımız biri olduğu için dikkatimizi çekmişti. Teyze yanımıza yaklaşıp "Yavrularım bana yardım eder misiniz?" dedi. Biz de "Tabii teyze, nereye gideceksen götürelim" dedik. Kızıl Şuayb'in evine gideceğim dedi. Biz Cemile ile şaşırmıştık.
İyi de teyze, Kızıl Şuayb öleli kaç yıl oldu? Orada kimse yaşamaz ki dedik. Teyze de biliyorum yavrularım, ben onun amca kızıyım. Onun evine yerleşeceğim dedi. Öyle mi teyze? Hoş geldin köyümüze dedik. Elindeki bohçasını alarak ilerlemeye başladık. Yolda yavaş yavaş ilerlerken teyze anlatmaya başladı. Dolmuşçu aşağıda bıraktı beni boyu devrilesice. Evladım ne olur bıraksan yukarı kadar dedim ama dinlemedi beni. Etrafta da bana yardım edecek bir genç delikanlı bulamadım. Allah'tan siz çıktınız karşıma dedi. Cemile de hemen atladı. Teyze biz bulamıyoruz genç delikanlıyı, sen nereden bulacaksın deyince gülüşmeye başladık. Teyze nasıl yani, siz bekar mısınız hala dedi. Biz bozulduk tabii. Evet teyze dedik. Köyde erkek mi yok kız dedi. Cemile de yok vallahi teyze, hepsi şehre göçtü. Biz de evde kaldık dedi. Teyze de neyse ki ben geldim. Artık köyde bekar kız kalmayacak dedi. Nasıl olacak o iş teyze, çöp çatanlık mı yapıyorsun dedim. Teyze gülerek bir nevi öyle de sayılabilir. Bazı dualar okurum kızlara, şıp diye koca bulurlar dedi. Cemile ve ben durduk. Hemen teyzeye ne duasıymış bu teyze, bize de öğret dedik. Teyze gülerek durun bakalım güzel kızlarım. Necmiye teyzeniz hele bir evine yerleşsin, köyde bekar kız kalmayacak dedi. Biz bayağı bir heyecanlanmıştık. Kızıl Şuayb'in evine neredeyse gelmiştik. Necmiye teyze köydeki bekar kızlara söyleyin endişelenmesinler. Artık Necmiye teyzeleri var dedi. Kapıdan içeri girerek bohçasından çıkardığı anahtarla eve girdi. Girerken de bize el salladı. Cemile çok heyecanlanmıştı. Kız hadi gidip köydeki diğer kızlara haber verelim. Bu kadın doğru söylüyorsa var ya yaşadık dedi. Ben de dur Cemile çok heyecan yapma. Belki de kadın atıyordur. Nereden bilelim dedim. Cemile de sen böyle yapmaya devam edersen daha çok evde kalırsın dedi. Ben de acele etmeyelim diyorum Cemile dememe kalmadan Cemile koşmaya başladı. Nereye diye bağırdım. O da kızlara müjdeyi vereceğim diyordu. O koşarken ben de yolumu çevirip evime gittim. Evde anneme Necmiye teyze diye biriyle karşılaştık. Kızıl Şuayb'in evine yerleşti. Amca kızıymış dedim. Annem Kızıl Şuayb'in adını ne zaman duysa köpürürdü. Yine öyle oldu. Kimmiş bu kadın, kimmiş diye üzerime yürüdü. Ben de Kızıl Şuayb'in amca kızıymış. Onun evine yerleşmeye gelmiş dedim. Annem sinirli bir şekilde bir daha o kadına selam verdiğini dahi duymayacağım dedi. Neden anne dedim. Nedense neden. Duymayacağım işte dedi. Ben de ama nedenini söylemezsen benim aklımda soru işaretleri kalır dedim. Annem sinirli bir şekilde bana bakarak akşam baban gelsin ona sor bakalım bir de dedi. Tamam dedim. Bu Kızıl Şuayb neden bu kadar sevilmiyordu acaba? Akşam babam geldiğinde sofradayken babama Baba, bugün Cemile ile birlikte yolda bir teyzeyle karşılaştık. Bize Kızıl Şuayb'in evini sordu. Biz de götürdük dedik. Babam Kızıl Şuayb'in adını duyunca birden elindeki kaşığı sertçe bıraktı. Kimmiş bu kadın dedi. Ben de amca kızıymış, onun evine yerleşecekmiş dedim. Babam o kadınla görüşmeyeceksin. Hiçbir dediğine de inanmayacaksın dedi. Neden baba? Kim bu Kızıl Şuayb? Ne yaptı da hepiniz onun adı geçtiğinde sinirleniyorsunuz dedim. Babam sana ne diyorsam onu yap kızım dedi. Bir bildiğimiz var ki sana o kadınla görüşme, sözlerine de inanma diyoruz. Ben de tamam baba deyip sustum. Babam bayağı sinirlenmişti çünkü. Sinirlenince alnındaki damarlar belli olurdu. Daha fazla uzatmadan konuyu kapattım. Ertesi gün Cemile yine bize geldi. Annemle dışarıda oturup yemek hazırlığı yapıyorduk. Cemile gelince of şimdi Necmiye teyzeden bahsedecek ve annem yine köpürecek dedim. Cemile'ye kaşlarımı kaldırıp işaret vermeye çalıştım ama Cemile anlamadı ve Necmiye teyzenin yanından geliyorum. Evine biraz çeki düzen verdik. Sağ olsun bana dua etti dedi. Annem Cemile'ye dönerek kızım bak Zübeyde'ye de söyledik. Kızıl Şuayb bir sahtekardı. Bu kadın da amca kızı ve onun o mundar evine yerleşmek istiyorsa o kadında da vardır bir şeyler demek ki. Onun için sen de uzak dur o kadından dedi. Annemin lafları üzerine Cemile bayağı bir somurttu. Tüh ya, tek evlenme umudumuz da böylece son buldu dedi. Annem ne evlenme umudu kız dedi. Cemile de boş ver Necmiye teyze dedi. Annem ısrar edince Cemile de dün Necmiye teyzeye yardım ettiğimizde köyde bekar kız kalmayacak demişti. Bir dua okuyormuş dedi. Annem de inanmayın kızım o kadına. Kızıl Şuayb de böyle yalanlarla insanları kandırdı. Sonra başına olmadık işler geldi dedi. Ne geldi anne anlatsana dedim. Annem de boş ver kızım inanmayın işte dedi. Cemile de ben dün bazı kızlara söyledim. Necmiye teyzeye gideceklermiş dedi. Annem de Allah sizi bildiği gibi yapsın dedi. Cemile gittikten sonra anneme Kızıl Şuayb'e ne oldu anne dedim. Annem de babana sor o anlatsın dedi. Akşam babam gelince yemekte babama sordum. Baba bu Kızıl Şuayb ne yaptı da bütün köy adını duyunca kızıyor dedim. Babam da anlatayım da sen de bil. Bu Kızıl Şuayb ben hocayım diye geçinirdi. Aslında hocalığı filan da yoktu. Ellisinden sonra Elazığ'a dergahlara filan gitti de geri döndüğünde saçı sakalı uzatıp bir de takke koydu başına. Ben hocayım diye dolanmaya başladı. Etraf köylerden dua almaya geldiler önce. Sonra delirmiş olanları iyileştiriyorum diyerek çıktı meydana. Musallata uğramış veya delirmiş olanlar inanıp gelmeye başladılar. En sonunda da elimde bir harita var. En büyük hazinelerin yerini gösteriyor diyerek milleti dolandırdı. Haritayı nereden buldun dediklerinde Bana cinler verdi diyordu. Haritayı kaç kişiye sattı. Zengin oldu. Sonra birden delirdi. Avare avare, üstü başı perişan dolaşmaya başladı. Kimseyle konuşmuyor. Sadece geliyorlar, geliyorlar diyordu. En sonunda kafayı yemiş halde bağıra bağıra köyü terk etti. Ben de, ben de bu Necmiye teyze de amca kızıymış. Belki de onun gibi değildir baba, nereden biliyorsun dedim. Babam da onun evine yerleşiyorsa o da öyledir. Aynı yoldan gidecektir. Muhtemelen o da milleti dolandıracak. Yoksa bu yaştan sonra neden gelsin bu köye? Hem size de kızları evlendirmeye geldim demiş dedi. Ben bunu duyunca utanmıştım. Sen nereden duydun baba dedim. Hüseyin amcandan duydum. Ona da kızı söylemiş dedi. Evet baba. İlk geldiği gün ona yardım ettik. O da bize size dua okuyacağım, hepinizi evlendireceğim diyordu. Babam sakın ona kanmayın kızım dedi. Tamam baba dedim. İlerleyen günlerde Cemile'den duyduğuma göre köydeki kızlardan bazıları Necmiye teyzeye gitmişler. Necmiye teyze bazılarından para, bazılarından da keçi getirmelerini istemiş. Onlara bazı dualar okumuş ve bilmedikleri bazı sular içirmiş. İki aya kadar kısmetiniz çıkar gelir demiş Necmiye teyze. Bir gün Cemile ile köyde gezerken Necmiye teyzeye rast geldik. Bizi görünce hemen tanıdı ve kızlarım nerelerdesiniz siz? Neden gelmediniz yanıma dedi. Ben de bir gün geliriz inşallah teyze deyip geçiştirdim. Necmiye teyze ısrarla kızım bak benim okuduğum kızlar evde kalmaz. Mutlaka bekliyorum. Söz verin geleceksiniz diyordu. Ben de İnşallah teyze deyip yolumuza devam ettik. Aradan iki hafta geçmemişti ki Necmiye teyzenin yanına giden kızlardan birine görücü geldi. Elazığ'dan geliyorlarmış. Çocuğun ailesi bayağı zenginmiş diye köyde gıybet alıp başını yürümüştü. Yıllardır neredeyse köyde kimse evlenmemişti. Bu mevzu bayağı bir konuşuldu. İki ay sonra nişan yaptılar ve yaza da düğün tarihi koydular. Cemile yanıma gelip bak Necmiye teyzenin duası tuttu, kız evleniyor. Anneni babanı atlatalım bir gün gidelim şu Necmiye'ye dedi. Ben de hayır olmaz. Anneme ve babama söz verdim. Gidemem dedim. Cemile ben gideceğim dedi. Sen bilirsin ama bak kaç kız gitti, aralarından sadece biri nişanlandı. Sence bu kısmet olmasın sakın dedim. Cemile de olsun ben şansımı deneyeceğim dedi. Israr etmedim. Git bakalım neler olacakmış dedim. İki gün sonra Cemile bize gelerek anneme çaktırmadan ben Necmiye'ye gidiyorum dedi. Ben de git ne halin varsa gör dedim. Köydeki bütün kızlar delirmişti sanki. Bense çok kafama takmıyordum. Varsın evlenmeyeyim. Hem böyle rahatım. Karışan yok, bağıran çağıran, yemek yap, çocuk doğur diyen yok. Ağrısız başım var diyordum. Annem de benimle aynı fikirdeydi. Babamla evlendiği için kendini çok şanslı hissediyordu. Çünkü teyzelerim ve halalarım Evliliklerinde çok mutsuzlardı. Babam ise köydeki diğer babalara göre çok iyiydi. Beni sadece küçükken bir defa dövmüştü. O gün bugündür babamın sözünden hiç çıkmam. Köydeki diğer babalar çocuklarını her gün döver, bağırırlardı. O çocuklar şimdi babalarının sözünü dinlemiyorlar. Cemile de babasından çok dayak yedi. Neyse ki artık büyümüştük. Birkaç gün Cemile'den ses çıkmayınca merak edip evlerine gittim. Cemile yorgan döşek yatıyordu. Hayırdır kız, ne oldu dedim. Necmiye teyzenin evine gittikten sonra başı dönmeye ve midesi bulanmaya başlamış. Üç gündür geçmemiş. Ben de ne içirdi kız sana, anlatsana dedim. Cemile de önce benden para istedi. Param yok dedim. Gözü boynumdaki kolyeye takıldı. Çıkarıp onu verdim. Sonra bir dua okudu. Suların içine bazı yazılı kağıtlar attı ve içmemi söyledi dedi. Sonra mı böyle oldun dedim. Evet dedi. İlçeye, hastaneye falan gitseydin keşke dedim ama Cemile yok iyiyim ben, bir şeyim kalmadı dedi. Geçmiş olsun deyip eve döndüm. Bir hafta kadar sonra köydeki diğer kızlardan birine daha görücü geldi. Onlar da söz kesip düğün tarihi kararlaştırdılar. Cemile heyecanla sıranın kendisine geleceği günü bekliyordu. Gerçekten de bir ay sonra Cemile'ye görücü geldi. Oğlan tarafı uzak bir köyden gelmişti. Kimse tanımıyor, kimsenin de haberi yoktu. Birden haberci gönderip ertesi gün geldiler. Oğlan yakışıklı, ailesi de varlıklıymış. Cemile'nin başına talih kuşu konmuştu. Her ne kadar olanlara şaşırsam da içten içe ben de artık Necmiye teyzenin gerçekten duasının kabul olduğunu düşünmeye başlamıştım. Birer hafta arayla sürekli köye görücüler gelmeye başladı. Köyde neredeyse benden başka bekar kız kalmamıştı. Annem ve babam dahil herkes bu duruma bir anlam veremiyorlardı. Çok geçmeden yaz ayları gelmişti. Birer birer düğünler başladı. Bizim köyden kız alan aileler tuhaf bir şekilde köyden arsa ve tarla, hatta göçüp giden ailelerin evlerini almaya başladılar. Çok şaşırıyordum. Köyümüzün otlakları, yeşillikleri, doğası, havası güzeldi ama köyde hayat yoktu. Köyden göçüp şehre yerleşenler evlerini veya tarlalarını yeni gelen ailelere çok iyi fiyata sattıklarını söylüyorlardı. Bu işte bir gariplik vardı. Evlenen kızlar şehre yerleşmeye başladılar. Ardından da birer birer köyün yolunu tuttular. Aileleri buralardan ev ve tarla, hatta sürü aldıkları için buralara yerleştiler. Cemile de evlenerek babasıgile yakın bir eve yerleşmişti. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Bu sene içinde evlenen kızlar ve aileleri garipleşmeye başladılar. Ahaliyle görüşmeleri kesmeye ve evlerine kapanmaya başladılar. Gün geçmiyordu ki hamilelik haberleri alalım. Bir gün Cemile'yi ziyarete gittiğimde o da hamile olduğunu söyledi. Ancak bana çok soğuk davranıyordu. Kibarca kovdu beni. Temizlik yapacağım, akşam için yemek yapacağım diyordu. Ben de iyi sen işine bak deyip evime döndüm. Bu sene evlenen kızların hepsinde aynı huy vardı. Kimseyle görüşmek istemiyorlardı ve evlerine kapanıyorlardı. Hamilelik haberlerinden sekiz dokuz ay geçmişti ki yıllar sonra köydeki ilk bebek dünyaya geldi. Ardından da diğerleri Birer birer doğum yaptılar. Doğum yapanlar evlerine misafir kabul etmiyorlardı. Kapıya gelenleri geri gönderiyorlardı. Durum böyle olunca ben Cemile'ye çocuk hayırlamaya bile gitmedim. Köyün yeni damatları ortalıkta pek görünmüyorlardı. Kayınbabalara sorulduğunda şehirde başka işler peşindeler gibi bahaneler uyduruyordu. Dışarıdan damat alanlar da bir garipleşmişti. Ser verip sır vermiyorlardı. Bu yıl içinde evlenen gelinlerin tamamı doğum yaptıktan sonra garip olaylar birbiri ardına gelmeye başladı. Geceleri bazı otlaklarda kovalamaca sesleri duyuluyordu. Çobanlar ne olduğunu anlamadan sürüler karışıp duruyormuş. Köye hiç olmadığı kadar kurt ve tilki dadanmıştı. Sürülere saldırıyorlardı. Ancak zayiat yoktu. Çobanlar geceleri garip şeyler gördüklerini anlatıyorlardı. Adamın biri dört nala bir tavşanı kovalıyormuş. Sonra dereye atılan taşlar geri gelmeye başlamış. Köyün yukarısındaki tepe kayada gece toplaşan insanlar görmüşler ama bizim köylülerden değilmiş. Bütün bunlar olurken Necmiye teyze benim peşime düşmüştü. Sürekli evimizin etrafında dolanıyor, beni görmeye çalışıyordu. Ben ısrarla onu gördüğüm zaman içeri kaçıyor ve perdeyi çekiyordum. Köyde garip şeyler bu kadın geldikten sonra başlamıştı çünkü. Bir gece köyde sesler duymaya başladım. Kaçın, kaçın geliyorlar diyorlardı. Babam neler oluyor diye evin dışına çıktı. Ardından hızla eve geri girdi. Ne oldu baba, neymiş dedim. Babam beni kolumdan tutup hemen arka odaya götürdü. Anneme de seslenip buraya gel dedi. Annem koşar adımlarla gelip ne oldu dedi. Babam da yukarı tepe kayadan birileri iniyor. Çobanlar sürüyü önlerine katmış koşarak aşağı iniyor. Bu hayra alamet değil dedi. Ayrıca köyü böcekler istila etmiş. Her yerde irili ufaklı böcekler var. Babam da günlerdir köydeki garip olayları bu yeni gelen ailelere bağlıyordu. Sürekli konuşuyorduk. Köyde bağırışmalar ve çığlıklar giderek artmaya başlamıştı. Sanki düşman saldırısı var gibiydi. Bulunduğumuz odanın kapı altından yavaş yavaş böcekler görünmeye başladı. Ardından içeriden bir kapı sesi duyuldu. Babam arkamızda duran pencerenin perdesini açtı ama dışarıda da çok sayıda böcek vardı. Tam kapana kısılmıştık. Böcekler yaklaşırken fısıltılı bir konuşma sesi duyuldu. Tepemizde yanan lambanın ışığı giderek cızırdamaya ve sönmeye başladı ve en sonunda tamamen söndü. Kapkaranlık odada ben, annem ve babam birbirimize sarılıp dua ediyorduk. Hepimizin kulağında aynı fısıltılı ses yankılanıyordu. Tam her şey bitti derken birden cami hoparlörlerinden ezan sesi yükselmeye başladı. Ezanı okuyan Hakkı Hoca'ydı. Sesi titreyerek okuduğu belliydi. Ezan vakti değildi tabii ki. Olağanüstü bir durum olduğu belliydi.
Ezan başlar başlamaz gürültüler ve bağırışmalar durmaya başladı ve odanın ışığı da yavaşça geri yandı. Etrafta o böceklerden hiçbiri yoktu. Hakkı Hoca La ilahe illallah diye ezanı bitirdiği anda ortalıkta tek bir ses dahi kalmamıştı. Babam biraz bekledikten sonra dışarı çıkmak için yeltendi ama Hakkı Hoca tekrar ezana başladı. Demek ki tehlike henüz geçmemişti. Ben bir köşeye geçmiş korkudan titriyordum. Annem ve babam sürekli dua okuyorlardı. Daha ne ile karşı karşıya olduğumuzu bile bilmiyorduk. Hakkı Hoca ezanı bitirir bitirmez tekrar başladı. Üçüncü kez ezan okuyordu. Bitirince bu sefer Bakara suresinin bazı ayetlerini okumaya başladı. Sonra da yine Bakara suresinin son ayetleri olan Amener Resulü ayetlerini okudu. Felak ve Nas surelerinden sonra Fatiha'yı okudu. Hepimiz içimizden tekrar ettik. Biraz bekledikten sonra babam dışarı çıktı. Etraf sakindi. Hızlıca camiye doğru koştu. Biz de annemle pencereden onu izliyorduk. Yaklaşık yarım saat sonra babam geri geldi. Yüzü bembeyazdı. Ne oldu baba? Neler olmuş dedim. Babam da soluklanarak anlatmaya başladı. Ben size o Necmiye karısına inanmayın, güvenmeyin demiştim. Evlendirdiği ne kadar kız varsa hepsinin kocaları yukarı Tepekaya'da buluşup aşağı doğru meşalelerle inmişler. Köyü yakmaya çalışmışlar. Bazı evlere sataşmışlar. Karşı koyanları dövmüşler. Ardından köyü böcekler basmış. Hamam böcekleri, kara fatmalar herkesin üstüne saldırıyorlarmış. Ama en kötüsü de dedi ve babam sustu. Ne oldu baba anlatsana dedim. Babam bana baktı ve Cemile dedi. Ne olmuş baba Cemile'ye dedim. Cemile kendisini ve bebeğini evinin damından aşağı atmış dedi. Ben bunu duyunca şok geçirmiştim. Annem de ağlamaya başladı. Vah yavrum, neden atmış ki acaba? Evladına da mı hiç acımamış dedi. Babam da köyde bu sene evlenen gelinlerin kocaları etrafta yok. Kaçışmışlar ezanla. Gelinler evlerinde şimdi. Herkes Cemile gelin evine doğru gidiyor dedi. Babam ve annem beni de alarak Cemile'lerin evine gittik. Cemile'nin cansız bedeni yerde öylece duruyordu. Ancak bebeği ortada yoktu. Herkes bebek nerede diye soruyordu ama kimse bilmiyordu. Cemile'nin annesi, babası, kardeşleri etrafında ağlaşıyorlardı. Birden köyün dört bir yanında çığlıklar yükselmeye başladı. Yeni gelinler sokaklara çıkmış bağırıyorlardı. Hepsi de aynı şeyi arıyordu. Bebeğim, bebeğim yok diye çırpınıyorlardı. Herkes bir yandan etrafa koşuyor, kimisi bebeğini arıyor, kimisi de evindeki çocuklarına bakmaya gidiyordu. Hakkı Hoca Cemile'lerin eve gelerek cenazeyi içeri taşıyın dedi. Annesi, babası ve köylüler Cemile'yi içeri taşıdılar. Ardından Hakkı Hoca herkes evine dağılsın ve dua etsin dedi. Yeni gelinler hala etrafta hiç kimsenin görmediği bebeklerini arıyorlardı. Onların anne ve babaları da onlarla koşuşturuyorlardı. Babam bizi de alarak hemen eve dedi. Eve gittiğimizde hemen duaya başladık. Anne ve babam sabaha kadar Kur'an okudular. Ben de hep dua ettim. Sabah olduğunda Hakkı Hoca kahvede muhtarla beraber bir konuşma yaptı. Dün geceki olayın sebebinin bir cin kabilesi saldırısı olduğunu, ve mutlaka bir hüddamın köye gelmesi gerektiğini söyledi. Ardından öğle namazından sonra Cemile'yi toprağa verdik. Köy muhtarı ve azaları Elazığ'a giderek Mustafa Hoca'yı alıp geldiler. Mustafa Hoca olan biteni dinledi ve ardından bir konuşma yaptı. Yaşadığınız olaylar Necmiye kadının gelmesiyle başlamış. Onun büyüleriyle köye bir cin kabilesi musallat olmuş. Maalesef onlar tesirleri altına aldıkları insanoğullarını göndererek sizlerin kızlarıyla evlendirmiş ve bebekleri olunca da onları alıp gitmiş. Siz dua edin ki çoluk çocuğunuzu Allah korumuş. Hakkı hocanızdan Allah razı olsun. Cami hoparlörlerinden ezan okuyup ayet okumuş. Böylece bu kabile istiladan vazgeçip sadece yeni bebekleri kaçırmış. Şimdi başınıza daha büyük felaketler gelmemesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Siz de artık çoluk çocuğunuza ve kızlarınıza sahip çıkın. Necmiye kadın denen o aşağılık insanı da köyünüzde barındırmayın. Çünkü bu kadın büyü yoluyla kızlarınızı evlendirdi. Siz de bunu anlamayıp büyü yapılmasına izin verdiniz. Başınıza daha büyük belalar açmadan defedin onu ve bir daha da Allah'ın izni olmadan kendi başınıza böyle işlere kalkışmayın dedi. Mustafa Hoca gerekli mühürleri yapıp köyden ayrıldı. Herkes teker teker Hakkı Hoca'ya teşekkür etti. Ardından da köy ahalisi topluca Necmiye kadının evine doğru yürüdü. Ancak Necmiye cadısı çoktan sırra kadem basmıştı. Yeni gelinler ortada kalmıştı. Aileleri perişandı. Bebekler kaçırılmıştı. Yıllarca bebeklerin bulunması için hüddamlara, hocalara gittiler ama nafile. Maalesef o bebekler bir daha bulunamadı. Bu olaydan sonra yıllarca köye kız istemeye gelen aileler kovuldu. Hatta taşlandı. Abilerim bizi İstanbul'a göç etmeye zorladı. Babam hayvanları satarak İstanbul'a götürdü bizi. İstanbul'a geldikten sonra evlendim ama şanssızlık yine peşimi bırakmadı. Eşim alkolikti ve defalarca beni aldattı. Sürekli özür diliyor ve bir daha yapmayacağını söylüyordu ama her seferinde tekrar yapıyordu. yedi yıl sonra evliliğime son verdim. Şimdi bu satırları yazarken düşünüyorum da acaba köyde o kızlarla topluca bekar kalsaydık da bu olayları yaşamasaydık acaba daha mı mutsuz olurduk? O kızlar şimdi her biri birer akıl hastası. Aileleri de öyle. Ben de çok iyi sayılmam. Uzun lafın kısası, her ne istersen Allah'tan iste. Araya aracı koymadan kalpten ve samimi bir dua ile iste. Eğer duan kabul olursa ne mutlu. Ama eğer duan kabul olmuyorsa bil ki Allah sana ya daha iyisini nasip edecek ya da daha zamanı değildir. Herkes Allah'a emanet olsun.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.